Kardeşlerim, Diyanet imsakiyesi yanlış mıdır? Diyanet bize fazladan mı oruç tutturuyor? Tabi bu sorunun genelde muhatabı Abdülaziz Bayındır'dır. Onun aklından çıktı bu sorular. Onun önderliğinde devam ediyor. Kardeşlerim, bu hocalar peygambere anlatma yetkisi tanımıyorlar. Kur'an bize yeter diyorlar. E Kur'an bize yeter dedikten sonra bakınız Kur'an'daki ayet-i kerime diyor ki ey Muhammed, biz Kur'an'ı sana indirdik insanlara açıklayasın diye. İnsanlara açıklama görevini doğrudan Allah peygambere veriyor Kur'an'daki ayetle. Madem Kur'an bana yeter diyorsun, bak Kur'an'daki ayet açıklama hakkını peygambere tanıyor. O halde peygamberin de açıklama hakkı var. Kardeşlerim, onlar peygamberlere postacı muamelesi yapıyorlar. Ayeti getirdi, bitti. Ama kendileri peygamberlik vazifesine soyunuyorlar. Peygambere postacı muamelesi yapıyor, kendisi de peygamberlik vazifesine soyunuyor. Kur'an'ı anlatmaya, Kur'an'ı beyan etmeye çalışıyor. E halbuki bizim birinci muhatabımız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yine aynı Kur'an diyor ki bana ve Resulüme tabi olun. Yine aynı Kur'an diyor ki eğer beni seviyorsanız, Allah buyuruyor, eğer beni seviyorsanız Resulüme tabi olun. Bunu da Kur'an beyan ediyor. O halde Kur'an bize yeter. Kur'an da diyor ki Resulullah da sizin için bir önderdir. O da sizin için bir şaridir. O da sizin için bir hüküm koyucudur. O yüzden Kur'an ve sünnet bizim rehberimizdir. Bakınız bu mesele sünnet-i seniyede şöyle ele alınıyor. Hazreti Ayşe Efendimiz buyuruyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da bize sabah namazını kıldırdıktan sonra biz yanımızdaki arkadaşımızı zor seçerdik. Bakınız sabah namazını kıldırıyor, ondan sonra bile karanlık var halen. Ama bunların tabirine göre gidersek gün ağardıktan sonra halen yiyip içeceğiz. Kardeşlerim, aynı şekilde ashab buyuruyor ki Resulullah bize sabah namazlarını genelde altmış ile yüz ayet arasında okurdu. Yani Resulullah sabah namazında yaklaşık kırk kırk beş dakika boyunca sabah namazını kıldırıyor. Ondan sonra bile halen karanlık var. Ki Enes bin Malik rivayet ediyor, diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabah nama, şeyden sahurdan sonra namaza kadar yaklaşık bir elli ayet okuyacak kadar beklerdi. Bu da yine yaklaşık nereden baksanız yirmi yirmi beş dakika eder. E kırk dakikada namaz sürüyor, bir saatten fazla. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahurdan bir saatten sonrasına bile Müslümanları salı verdiği zaman Müslümanlar diyor halen ortalık karanlıktı. Halen yandakini zor seçiyordu. E bu imsakiye Diyanet'in işaret ettiği imsakiyedir. Bu vakit Diyanet'in işaret ettiği bir vakittir. Abdülaziz Bayındır'ın işaret ettiği vakit ise gün ağardıktan sonraki vakittir.